Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'ni, Türkiye'yi son on bir gündür esir alan e, orman yangın, yangınlarını artık söndürme noktasına geldik. Yangınlar ilk çıktığında herkes olağan şüpheli olarak e, gözlerini P K K'ya çevirdi. İlk başta o cepheden de sahiplenenler çıktı. Ancak ilerleyen zaman içinde özellikle Türkiye dışındaki dünyanın farklı yerlerindeki yangınlara bakınca işin altından daha farklı bir şey çıktığı ortaya çıktı. Farklı yerlerde aynı anda başlayan bu yangınların arkasında iklim değişikliği var desek herhalde yanlış olmaz. Kuşkusuz kimileri bunu fırsat bilip ormanlarımızı yakmaya çalışmış olabilir. Ancak Türkiye, Yunanistan, İtalya, Amazonlar ve Orta Afrika'daki yangınlara baktığınızda, bir de buna Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya eklediğinizde dünyanın ısındığını görüyorsunuz. Nitekim geçtiğimiz haftada belki de son yılların en sıcak haftalarından biriydi. Ee, güney illerinde sıcaklık kırk elli dereceye kadar çıktı. Nem düşünce, bir de buna rüzgar eklenince yangınlar kaçınılmaz oldu. Peki bu yangınlar öncesinde ve sonrasında ne yapılmalı? Bunu iki bilim insanıyla konuşalım istiyoruz. Biri İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'dan Profesör Doktor Doğanay Tolunay. Sayın Tolunay, siz acaba dünya genelinde çıkan bu a, yangınların artışını birbirine bağlıyor musunuz? Gerçekten bir küresel iklim kriziyle karşı karşıyayız diyebilir miyiz?
Son yıllarda yangınların bu kadar fazla artmasının en büyük nedenleri e, giderek artan e, sıcaklıklar, e, bu küresel ısınma e, ve iklim değişikliğine bağlı olarak e, dünya yaklaşık dünya e, ortalaması bir nokta iki santigrat derece arttı. Tabii e, dünyanın bazı bölgelerinde e, kuraklıklar meydana geliyor. E, sıcaklık artışı ve kuraklıklarla birlikte e, ormanlar her an tutuşmaya hazır e, hale geliyor. Yani böyle e, yanmaya hazır hale geliyor ama e, küresel ısınmaya bağlı olarak herhangi bir şekilde kendiliğinden e, orman yangını çıkması söz konusu değil. Çünkü e, bir yerde yangın çıkabilmesi için havaya, e, yanıcı maddeye ve e, tutuşturucu maddeye ihtiyaç var. E, ormanlarda da hava var, yanıcı madde var. Yani organik madde, ağaçların e, dökülen yaprakları, kurumuş otlar, e, bunlar e, yüksek miktarda var. Üstelik e, sıcak zamanlarda ve ku-, e, uzun zaman e, kurak geç-, e, geçtiğinde e, bitkilerin su içerikleri de e, azalıyor. İşte bu sırada e, biz insanlar e, ormana e, e, gittiğimizde herhangi bir şekilde ihmal olabilir, e, kasıt olabilir, kaza olabilir. E, bunlar sonucunda bir e, kıvılcım e, çok kolay bir şekilde e, yangın çıkmasına neden oluyor ve o e, küresel ısınmaya, sıcaklık artışlarına bağlı olarak ve kuraklıkla tutuşmaya hazır hale gelen, e, tabiri caizse çıtır çıtır, çıtır çıtır olan e, Organik maddeler, yapraklar, dallar, e, kuru otlar e, hızlı bir şekilde e, tutuşup çok geniş alanlara birdenbire yayılıyor. Ve e, sonrasında da özellikle yine son yıllarda ortaya çıkan e, şeylerden bir tanesi e, bu yangın sırasında e, havaya o işte e, yanan organik maddelerin, yaprakların e, korları e, yayılmaya başlıyor. Bazı ormanlarda, Türkiye'de olduğu gibi Kızılçam gibi ormanlarda kozalaklar etrafa e, sıçrıyor. E, o küllerle e, kor halinde yayılan e, küllerle e, yangınlar daha geniş alanlara kendi kendine çoğalmaya başlıyor. Bunun sonucunda da çok büyük e, yangınlara e, dönüşüyor. E, bunun örneklerini e, işte hemen pandemi öncesinde, yani bir buçuk yıl önce e, şeyde e, görmüştük. E, Avustralya yangınlarında, Kaliforniya'da e, bu tür yangınları görüyoruz. E, Akdeniz coğrafyası da e, yani Portekiz'den Türkiye'ye kadar olan bütün Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde de e, benzer riskler oluşturuyor iklim değişikliği.
Peki bu iklim krizi nasıl ortaya çıktı? Yani yavaş yavaş mı geldi yoksa bir anda bir şey oldu ve bütün iklimin şeyi mi değişti, huyu mu değişti, öyle sorayım.
İklim krizinin temelinde e, aslında sanayi devrimi e, var. E, sanayi devrimiyle birlikte e, insanlık olarak daha fazla e, kömür, e, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtları kullanmaya başladık. E, ve e, gittikçe e, artan miktarda işte ısınmadan e, sanayiye kadar e, bunların e, kullanılan e, fosil yakıtların miktarı arttı. E, sadece tabii e, fosil yakıtlar değil, e, fosil yakıtlarla birlikte e, atmosfere karbondioksit gibi e, e, gazlar vermeye başladık. Aynı zamanda doğal gaz e, metan içeriyor. Böyle e, karbondioksit, metan gibi gazları atmosfere verdik. Bunlar dünyanın ısınmasına, atmosfer ısınmasına neden oluyor. Ama sadece e, fosil yakıtlar değil, yanında örneğin tarımsal faaliyetlerden, özellikle hayvancılıktan da atmosfere e, karbondioksit ve metan e, gazı e, salımı oluyor. E, yine arazi kullanım değişiklikleri gibi bir genel başlık altında toplarız. E, bu ne demek? Ormanların kesilip madene verilmesi, tarım alanlarının yerleşime dönmesi gibi, sulak alanların kurutulması gibi e, faaliyetler de atmosferdeki karbondioksit miktarının artmasına, dolayısıyla dünyanın daha hızlı bir şekilde ısınmasına e, neden oluyor. E, çünkü e, bu saydığımız doğal ekosistemler, ormanlar, tarım alanları, meralar, sulak alanlar e, atmosferdeki karbonun depolandığı yerler. Buralara karbon yutakları diyoruz. Buralara zarar verdiğinizde atmosferin e, hızlı bir şekilde e, karbondioksitçe zenginleşmesine de neden oluyor. E, bütün bu yaptığımız, e, biz insanların yine yaptığı faaliyetler sonucunda atmosferdeki işte karbondioksit, metan e, gibi gazlar artıyor. E, suni gübreleme sonucunda tarımsal alanlarda diazot monoksit artıyor. Aynı zamanda da e, laboratuvar e, ürünü olan kloroflorokarbonlar, e, perflorokarbonlar, hidroflorokarbonlar var. E, bunlar e, da e, çeşitli soğutucu aletlerde kullanılıyor. Bunlar da e, birer e, sera gazı ve bunların e, atmosferde giderek artan e, miktarları e, sonucunda da e, Sanayi devrimine, yani bin sekiz yüz elli yılına göre dünyanın ortalama sıcaklığı yaklaşık bir nokta iki santigrat derece daha e, yüksek e, oldu ve e, en büyük korkumuz da e, bu hızla gidersek e, yüz yılın sonunda dünya ortalaması üç santigrat, e, üç buçuk santigrat da, e, derece daha fazla olabilir sanayi devrimine göre.
Sayın Tolunay, son olarak çözüm ne? Ne olacak? Yani tek tek mi ülkeler mücadele edecek, beraber mi mücadele etmek gerekiyor iklim krizine karşı?
Şimdi bu iklim değişikliği mücadele, e, iklim değişikliğiyle mücadele dediğimizde e, iki türlü e, almamız gereken e, tedbirler var. E, bunların birincisi azaltım olarak adlandırdığımız başlık. E, azaltım dediğimiz atmosfere e, verdiğimiz sera gazlarını e, miktarını nasıl e, azaltabiliriz? Bu konuya odaklanmamız gerekiyor. E, az önce saydığım küresel ısınmanın e, nedenleri olarak adlandırdığımız e, işte fosil yakıtların aşırı kullanılması, arazi kullanım değişiklikleri, e, çeşitli enerji yoğun demir çelik sanayi gibi, çimento sanayi gibi e, bu sanayilerin e, atmosfere verdiği sera gazı salımlarını e, hızlı bir şekilde e, azaltmamız gerekiyor. Yani hatta bunun için şöyle bir şey yapmamız lazımdı. E, atmosfere verdiğimiz sera gazı salımı yıllık e, olarak küresel ölçekte elli dokuz altmış milyar tonları buldu. E, bunu e, iki bin otuz yılına kadar yarı yarıya, hatta mümkünse otuz, yirmi beş otuz milyar ton karbondioksit eşdeğerine indirmemiz gerekiyordu. iki bin elli yılında da atmosfere verdiğimiz sera gazlarıyla atmosferden işte bitkilerin aldığı, fotosentezle aldığı karbondioksit miktarının birbirine dengelenmesi, net sıfır emisyon olması gerekiyordu. Bunun çok çok uzağındayız. Eğer bu bunları yapabilseydik yüz yıl sonunda sıcaklık artışını iki santigrat derecenin altında tutma ihtimalimiz vardı. Ama bunun çok çok uzağındayız. Çok hızlı bir şekilde atmosferi ısıtmaya devam ediyoruz. Sera gazı salımlarını arttırıyoruz. O nedenle çok acilen hem işte kömürlü termik santrallerden, fosil yakıt kullanılan enerji tesislerinden vazgeçmemiz gerekiyor. Enerji yoğun demir çeliktir, çimento sanayi gibi enerji yoğun sanayilerden vazgeçmemiz ya da bunları karbon yoğunluklarını azaltmamız gerekiyor. Birey olarak da tüketimi azalt, azaltarak ve özellikle işte alışverişlerimizde dikkatli olarak, seyahatlerimizde daha çok toplu ulaşımları kullanarak bunları azaltabiliriz. Ama sadece bunları yaparak iklim değişikliğinin etkilerini azaltamayız. Çünkü biz atmosfere verdiğimiz sera gazlarını azaltsak dahi iklimler değişmeye devam edecek. Çünkü hani bugün Bütün dünya birleşse, atmosfere hiç e, sera gazı vermiyoruz desek bile e, uzun yıllar yine atmosfer e, belki ısınmaya devam edecek. Bu iklim değişikliğinin neden olduğu seller, kuraklık e, gibi olaylar e, yine yaşanmaya devam edecek. E, onlarca yıl, belki yüz yıl bunlar e, devam edecek. O nedenle iklim değişikliğinin etkilerine bağlı olarak artan, giderek şiddetlenen, ülkemizde de çok sık hissediyoruz. Örneğin e, bir taraftan sellerle, bir taraftan kuraklıkla, bir taraftan orman yangınlarıyla e, e, mücadele ediyoruz. Zaman zaman dolu zararları oluyor, fırtına zararları oluyor. Bunlar hep şeydir, iklim değişikliğinin e, etkileriyle oluşan, e, iklim değişikliğine bağlı olarak e, giderek sıklığı artan, şiddeti artan aşırı hava olaylarıdır. E, bunların gelecekte de e, aynı şekilde devam edeceğini, hatta sayıların artacağını e, öngörüyoruz. E, bunun için de e, bu gibi afetlerden daha az nasıl etkilenebiliriz diye öncesinde de hazırlık yapmamız lazım. Örneğin sel, e, Karadeniz bölgemizde seller oluyor. E, gelecekte de o, e, şiddetleneceğini öngörüyoruz. E, daha az sel olması için veya sel olduğu zaman insanların bundan etkilenmemesi için önlemler almalıyız. Ya da e, orman yangınlarını konuşuyoruz. E, bu orman yangınları gelecekte de olacak. Bu orman yangınlarından daha az etkilenmek için neler yapabiliriz e, gibi önlemleri düşünmemiz gerekiyor. Bunların genel ismi de iklim değişikliğine e, uyum olarak adlandırılıyor. Örneğin kuraklık için e, bu e, buna benzer çalışmalar yapılıyor. Yağmur suyu hasadı yapılması, e, toprakların e, organik madde içeriğinin arttırılması gibi e, daha fazla topraklarda su tutulmasını sağlamaya yönelik önlemler var. E, ürün deseni gibi e, önlemler alınabiliyor. Yani e, kurak bölgelerde su tüketimi az olan tarımsal ürünlerin yetiştirilmesi, e, su ihtiyacı yüksek olan bitkilerin ise e, daha yağışlı, nemli bölgelerde yetiştirilmesi gibi e, önlemler hep iklim değişikliğine uyum çalışmaları kapsamında değerlendirilebilir.
Sayın Tolunay, çok çok teşekkür ederim verdiğiniz bu değerli bilgilerden. Sevgili seyirciler, ormanların bir kısmı yandı, küldü, kül oldu, gitti. Ve bizim de içimiz yandı. Herkes çaresizlik içinde ne yaparım sorusunu sormaya başladı ve akla ilk gelen de ormanları yeniden yeşillendirmek oldu. Türkiye Erozyonla Mücadele Vakfı yani TEMA'ya da yardımlar yağmaya başladı. Biz dahil ekip olarak TEMA'ya destekte bulunduk. Ancak tam bu yardımlar olurken yine bir, bir, bir bilim insanı çıktı ve ezberleri bozan ilginç bir açıklama yaptı. Profesör Doktor Çağatay Tavşanoğlu dedi ki tamam, TEMA'ya yardım yapın ancak ormanlık alanları sıfırdan fidanlarla girerseniz bu alanlara en büyük kötülüğü yapmış olursunuz dedi. Herkes bir anda şaşırdı. Tema Vakfı da Sayın Çağatay'ın bu görüşünü doğruladı. Peki bu ne anlama geliyor? Orman yangınlarından sonra ormanların yeşillendirilmesiyle de ilgili görüşlerimizi değiştirecek, ezber bozacak bütün bunları söyleyen Sayın Çağatay Tavşanoğlu şu anda yayınımızda. Ee, Sayın Tavşanoğlu, siz neyi öneriyorsunuz tam olarak? Ormanları bırakalım mı? Kendi halinde kendileri bir anda büyüyecek mi bunlar ya da yavaş yavaş mı büyüyecek?
Şöyle söyleyebilirim, çok e, Çok büyük yangınlar oldu ee, geçtiğimiz hafta boyunca Türkiye'de. E, hatta hala devam ediyor bu yangınlar ve e, bunların e, bu alanların rehabilitasyonu için de çok ciddi bir efor gerekecek. E, ama bu eforu bu, bu eforu daha etkin bir şekilde kullanabilmek için doğanın kendi bulduğu çözümleri e, devreye sokmakta da fayda var. Yani ağaçlandırma önerileri çok iyi niyetli, onu söyleyeyim. E, her yere bu e, yangına maruz kalan her yere fidan dikmek, buraları bir an önce yeşillendirmek herkesin dileği. Ama biz ekologlar olarak, e, özellikle yangın alanlarında yıllardır çalışan ekologlar olarak e, doğanın kendini yangından sonra, özellikle Akdeniz doğasının kendini yangından sonra yenileme potansiyelini biliyoruz. E, bizzat şahit olduğumuz, araştırmalarımızda gördüğümüz, yurt dışında birçok e, araştırmalarda şahit olduğumuz e, durum bu. Dolayısıyla da bu alanların restorasyonunda bu e, fırsatı kullanmak hem e, ekolojik olarak hem de ekonomik olarak büyük bir e, bize olanak tanıyor. Bu nasıl derseniz buna, aslında buradaki bitkiler, Akdeniz coğrafyasındaki bitkiler milyonlarca yıldır yangına maruz kaldıkları için e, çeşitli e, uyarlanmalar geliştirmişler yangına karşı. Yani hayatta kalmak için yangından sonra ya da e, yangından sonra e, tohumlarının çimlenmesi yoluyla e, her bitkinin farklı stratejileri var. Neredeyse Akdeniz'in doğal bitkilerine, bu kızılçam ağacından işte maki çalılıklarına, orada yaşayan tek yıllık bitkilere kadar baktığınızda hepsinin öyle ya da böyle yangınla bir ilişkisi olduğunu görüyorsunuz. Yangından bazılarının hatta pozitif etkilendiğini görüyorsunuz. Negatif etkilenenler zaten Akdeniz coğrafyasında yaşayamıyorlar. Çünkü milyonlarca yıldır burada bu yangınlar devam ediyor. O yüzden alanın kendi bir yenileme potansiyeli var. Birçok bitki e, toprak altı organları sayesinde yangını canlı atlatıyor. Ölmüyorlar yangında ve yangından birkaç ay sonra e, sürgün vererek alanda tekrar beliriyorlar. Bu yeni bir fide demek değil aslında. Aynı bitki sadece kendini yeniliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla da e, toprak altı organları o bitkilerin çok yaşlı olabilir. E, yüzlerce yıl yaşında ve belki hayatı boyunca o bitki on tane yangın geçirmiş de olabilir geçmişte. Ama hala hayatını devam edebiliyor. Dolayısıyla da bu bitkilerin hızlı bir şekilde üç ay içinde etrafı yavaş yavaş e, kaplamaya başlaması yangın sonrasında ki e, yağışlı mevsimin, Akdeniz'de biliyorsunuz çok yoğun bir yağış olur kış aylarında ve sonbaharda başlar. E, yağışlı mevsimdeki erozyon olasılıklarını da art, e, azaltabilir. Çünkü yavaş yavaş bitkilerin canlanmaya başladığını görürsünüz. Birçok bitki de tohumları aracılığıyla e, yangından sonra e, fide halinde gelirler. E, bunlar da, bunların arasında bazıları, yani yine bunlar da uyarlanmadır, adaptasyondur. E, bunların arasında bazıları normalde çimlenmeden toprakta e, elli yıl, e, kırk yıl yangını bekler. Yangından sonra çimlenme özelliği kazanır ve ortaya çıkarlar. Bazıları kızılçam gibi kozalaklarını kapatır e, yıllarca, beş yıl, altı yıl boyunca olası bir yangına karşı ve yangın sırasında kozalak içindeki tohumlar e, ölmeden e, canlı atlatırlar e, yangını ve yangından sonra kozalaklar açılır ve etrafa dağılır. Bunlar hep bunlar hep e, bizim gördüğümüz, bildiğimiz e, Akdeniz ormanlarının ve çalılıklarının rejenerasyon dinamikleri yangın sonrasındaki. Dolayısıyla da böyle bir potansiyel varken bütün enerjiyi e, fidan dikmeye ve ağaçlandırmaya harcamak aslında büyük bir ekonomik kayıp, e, aynı zamanda büyük bir ekolojik tahribata da yol açıyor. Çünkü bu, bu dinamizmi aslında göz ardı ederek bunu yapıyorsunuz demektir. Bunun için çok özel sebepleriniz olması gerekir. Yani bir alanın gerçekten çok büyük bir erozyona uğramıştır. Doğal rejenerasyon gerçekten gerçekleşememiştir. Ya orada artık bir çıplak alan oluşacaktır. Ee, orada dersiniz ki burayı artık ağaç dikelim, başka çaremiz yok diyebilirsiniz. Ama demin dediğim özelliklere sahip ve bunu iyi bir şekilde yapabilen alanlara e, ön yargıyla yaklaşarak buralar nasıl olsa kendi yenileyemez, yandı, küldü, kül oldu, bitti şeklinde yaklaşıp hemen ağaçlandırmaya girişmek e, çok ekolojik değil. Burada büyük bir ekolojik tahribat söz konusu olabilir. Dediğim gibi ekonomik olarak bile, yani bu ağaç dikme, o alanların hazırlanma işlemleri, sürülme işlemleri, yani bir tarlaya dönüştürme işlemi aslında bu e, diyebiliriz. E, çok ekonomik de değil, yani bir sürü efor harcıyorsunuz ve elde ettiğiniz şey sonunda bir ağaçlandırma alanı oluyor. Ağaçlandırma alanıyla e, aslında bir doğal orman arasında da e, doğal e, süreçler, e, organizmaların çeşitliliği, biyoçeşitlilik ve e, tüm ekosistemin e, karmaşıklığı açısından çok büyük farklar var. Doğal alanlar çok daha biyoçeşitliliği yüksek, e, organizasyon anlamında çok daha karmaşık, canlılar arası ilişkiler çok daha karmaşık. Dolayısıyla bu karmaşık ilişkileri kaybetmek istemeyiz. Özellikle önümüzde iklim değişikliği gibi bir sorun olduğunu biliyoruz. E, bu iklim değişikliğinin bu dinamikleri nasıl etkileyeceği konusunda hala araştırmalarımız var. Biz daha bunları e, yeni yeni araştırıyoruz, bilim insanları olarak e, çözmeye çalışıyoruz. Ama doğaya eğer bu fırsatı vermezsek, o ilişkileri yangından sonra tekrar kurma şansı vermezsek ve o komplekslik, e, o karmaşıklığı ortadan kaldırırsak bu ormanların, bu çalılıkların e, yangına karşı ve iklim değişikliğine karşı gelecekte e, direnç ve toparlanabilme kapasitelerini düşürmüş oluruz. Dolayısıyla da geleceği düşünerek aslında e, bu alanları e, ekolojik olarak uygun bir şekilde restore etmemiz e, gerekiyor.
Doğa kendini nasıl yeniliyor? İnsanoğlu ne yapmalı? Kendi haline mi bırakmalı doğayı?
Doğa birçok açıdan kendini yenileme potansiyeline sahip. E, bu sadece yangın için geçerli, geçerli değil. E, farklı birçok şey için de geçerli, e, müdahaleler için de geçerli dünyada gerçekleşen. Biliyorsunuz dünya tarihinde birçok e, e, felaket gerçekleşmiş. İşte dinozorları da e, kuş harici dinozorları yok eden aslında e, altmış altı milyon yıl önce gerçekleşmiş bir asteroid çarpması var. Dünyadaki birçok tür yok olmuş. En büyük tür yok oluşu, en yakın zamanlı tür yok oluşu bu.
Dinozorlar yok olmuş, öyle düşünün, ama birçok bitki grubu yok olmuş ama dünya bir şekilde bu çeşitliliği tekrar günümüze kadar sağlayabilmiş. Yani aslında yer kürenin kendini bu şekilde bu kadar büyük etkilere rağmen bir yenileme potansiyeli var ve bu her şey için geçerli. Yani bir maden sahasında bile, yani herhalde bir ormanda e, açılmış bir madenin, açık madenin e, orm, ormanın orman için karşılaşabilecek en sert bir müdahaledir. Yani orada toprak falan bile kalmıyor. Ya da bir volkan patlaması sonrası etraftaki ormanların yok olması mesela olabilir bunlarda. E, sonuçta çok ciddi bir müdahale. Ama yeteri kadar zaman verirseniz, yüzlerce yıl tabii bu e, maden ya da şey sahaları için konuşuyorum, volkan e, sahaları için. Yeterince zaman verirseniz oraların bile önce bazı öncü bitkilerle oralarda yetişebilecek kaplandığını, sonra kuşlar yoluyla bir sürü tohumun oraya geldiğini, yavaş yavaş oranın yeşermeye başladığını ve yüzlerce yıl içinde oraların artık e, yavaş yavaş eski haline gelmeye başladığını görebiliyorsunuz ve bu doğanın bu kapasitesi gerçekten var. Sadece bunu bizim insan olarak anlamamız biraz bazen zor oluyor. Çünkü insan olarak bizim kısıtlı bir ömrümüz var. Ee, bu doğanın bu süreçlerini, bu yüzlerce yıllık süreçlerini e, zorlanabiliyor. Özellikle Akdeniz'e geldiğimizde burada aslında e, böyle yüzlerce, binlerce yıl beklemeye gerek olmayacak bir sistem. Mesela yangın gibi bir müdahaleden sonra. Bunun temel sebebi bu alanların zaten milyonlarca yıldır yanıyor olması ve buna karşı türlerin çeşitli adaptasyonlar geliştirmiş olması. Ee, işte kökleri yoluyla sürgün vermek, tohumları yoluyla yenilenebilmek, işte Kızılçam'da olduğu gibi kozalaklarını kapalı tutup yangından sonra açmak, böylece tohumları korumak ve çimlenmesini sağlamak gibi adaptasyonlar sayesinde bu ormanların e, yenilenmesi çok çok kısa, birkaç on yıl alabiliyor. E, yirmi otuz yılda siz o ormanı tekrar görebiliyorsunuz Kızılçam ormanlarında mesela. Bu hani Batı Akdeniz'de yer alan Halepçam ormanları için de geçerli. Yani alçak e, rakımda yer alan Akdeniz ormanları diyelim, Kuzey Afrika'dakiler dahil olmak üzere hepsi kendini iyi bir şekilde yangından sonra yenileyebiliyor. E, bu yirmi otuz yıldan bahsettim. Bunun temel sebebi ağaçların normalde ormanda çok yüksek boya sahip olması. on beş yirmi metrelere kadar var, vardığında biz orayı hani artık tamam e, burası tam bir olgun orman oldu diyebiliyoruz belki. O yüzden bu zaman geçmesi gerekiyor. E, yoksa aslına bakarsanız o ağaçlar, altındaki çalılar yangından sonra bir yıl içinde ortaya çıkıyor ve sadece bizim beklememiz gereken bunların büyümesi. Yani oraya zaten fidan da dikseniz o ağaçların büyümesini beklemek için yine otuz yıl bekleyeceksiniz. O yüzden şu, şu, şu algıyı belki değiştirmek lazım. Yani fidan diktiğimizde orası hemen yenileniyor. Kendi haline bıraktığımızda çok uzun sürüyor. Hayır, aslında tam, tam tersi ya da fidan diktiğinizde zaten çeşitliliği kaybediyorsunuz.
E, ikisi de ormanın olgun hale gelebilmesi için o ağaçların büyümesi gerekiyor ve bunun için birkaç on yıl gerekiyor. Bu mecbur yani. Ama Akdeniz'in bir diğer vejetasyon tipi de e, makil, makilikler, çalılıklar. E, bunların da öncelikle genelde Türkiye'de hani bu konuda e, göz ardı edilmiş, işte bir yer ormansa onu kesemiyorsunuz. E, çok ciddi prosedürleri var ancak özel devlet kararlarıyla tahsis edilebiliyor. Ama bir yer makilikse aslında biyoçeşitlilik açısından yüksek bir yer, bölge, e, habitat. E, çok sayıda bitki türü var, çok sayıda hayvan orayı kullanıyor. Büyük memeli hayvanlar vesaire. E, ama oralara e, bina yapmak, işte şey yapmak, e, turizm alanı açmak vesaire çok kolay. E, hemen size tahsis ediliyor. Belediyeler yer veriyor, yapıyorsunuz. Makilikler böyle hor görülen bir ekosistem Türkiye'de ne yazık ki orman, orman olarak kabul edilmedikleri için. E, ama bu makiliklerin de aslında yangına karşı çok önemli bir toparlanma kapasitesi var. Çoğu sürgün veriyor, demin bahsettiğim gibi yangından sonra. O yüzden bir makiliğin toparlanması bir ormanın toparlanmasına göre çok daha hızlı. beş yıl içinde aşağı yukarı beş on yıl içinde makiliği eski halinde görebilirsiniz. Yani yandıktan, yanmadan önceki haliyle. O yüzden bu hem çalılıklar hem e, Akdeniz ormanları bu anlamda dünya üzerinde e, bu kadar hani karmaşık ve biyokütlesi yüksek ekosistemler arasında en hızlı yenilenenler arasında diyebiliriz. Ve biz bizim de insan olarak ne yapmamız gerekir? Bu, bu doğanın bulduğu bu çözümü, yangından sonra alan, kendini yenileme konusundaki bu çözümü kullanmamız gerekir elbette. Yani doğayı taklit bizim hep e, kullandığımız bir şeydir insanlık tarihi boyunca. İşte helikopterleri düşünün. Helikopterlerin dizaynı helikopter böceklerine dayanır. Yani onların kanatlarının çırpış tarzına ve dizaynına baktığınızda bir helikopter böceği helikoptere <laughs> benzer yani gerçekten. Çünkü helikopteri dizayn ederken ondan esinlenmişizdir. Doğada bunun gibi birçok örnek var. Doğayı kullanarak kendi teknolojilerimizi geliştirdiğimiz birçok örnek var. Neden acaba yangın sonrası doğanın bulduğu çözümü de aynı şekilde e, doğan, doğayı yenilemede e, bir e, altyapı olarak kullanmayalım? E, dolayısıyla da yapacağımız şeylerden biri, yapmamız gereken şeylerden biri e, doğanın yenilenmesine izin vermek. Gerekirse hala mesela bir yerin orman olmasını istiyorsak ve orası yangından sonra makilik olarak kaldıysa e, oralarda tohum takviyesiyle fazla sert müdahalelere e, uğratmadan belki oralara ek tohum takviyesi yapılabilir. Bu sadece ekonomik olarak oranın tekrar orman olması için bir e, avantaj halinde e, kullanılabilir. Dolayısıyla da yapmamız gereken doğanın potansiyelini dikkate alarak bu alanları desteklemek yangından sonra.
Sayın Tavşanoğlu, çok çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler, çok zor bir hafta geçirdik. Umarız böylesine büyük bir felaketle bir kez daha karşılaşmayız. Bunun için alınması gereken tedbirleri ise felaketten önce almak kaçınılmazmış gibi gözüküyor. beş N bir K'yı şimdi bitiriyoruz. Şimdilik iyi akşamlar.